Ne yaptın sanıyorsun sen be? He? Nedir senin bu Cüneyt'le samimiyetin?
Anne, sakın bana karışmaya kalkışma, anladın mı?
Bana baksana sen. Cüneyt'ten uzak duracaksın. Kerim'le olan evliliğine zarar gelecek hiçbir şey olmasına izin vermeyeceksin. Ya sen delirdin mi be? He? O çulsuza takılıp hayatını mahvetmek niyetinde misin?
Anne, ben Cüneyt'ten ayrıldığım için pişmanım. Anladın mı? Deli gibi pişmanım. Ben Kerim'i istemedim ki. Ben bu evi istedim, araba istedim, para istedim, pul istedim. Üstümdekileri istedim. Ben bunu istemedim ki. Selda'dan nefret ettiğim için bu evden defolup gitmesini istedim. Ama ben Kerim'i istemedim. Sana bir şey söyleyeyim mi anne? Kerim şu an ölse benim zerre umurumda olmaz.
Aman Allah'ım. Bu kız iyice çıldırdı.
Buyurun.
Ben Filiz'i görmeye gelmiştim.
Buyurun içeride bekleyin.
Pardon, kime gelmiştiniz?
Ben Filiz'in rahmetli annesinin arkadaşıyım da Filiz'i görmeye geldim.
Ha, anladım.
Buyurun salonda bekleyebilirsiniz.
Yok. Yok, biz sizi şöyle mutfağa kadar alalım. İpek, al götür mutfakta beklesin. İpek! Bakma yüzüme. Söylediğimi yap. Söylediğim anda yap. Olur mu?
Buyurun biz böyle geçelim. Filiz Hanım'ın misafiri. Sultanım söylemişti ya. Hoş geldiniz. İpekçim, salona alsaydın misafirimizi.
Oturun ayakta kalmayın. Çay ikram edeyim ben size.
Zahmet etmeseydiniz.
Başka bir şey isterseniz kahve falan.
Teşekkür ederim.
Tamam peki.
Ha, alalım. Böyle salonun baş köşesine oturtalım. Alalım bir de tepemize koyalım. Hayır kurumu ya burası. Gelen geçen bu eve.